Çok sıkıldım. Acayip derece sıkıldım. Artık Batman oynamaktan çok sıkıldım. Gerçekten bu dört tane oyun beni öyle bir bezdirdi ki, öyle bir canıma tak ettirdi ki artık çok sıkıldım. Bak, bundan çok fazla linç yiyeceğimi biliyorum çünkü Batman'in her oyununu sevenim var. Ama Batman bir seri olarak baktığımız zaman benim aradığım oyun serisi değil. Bakın, oyunlar diziler ya da filmler gibi devam serisi gelebilecek bir şey değildir. Ha gelirse nasıl gelir biliyor musunuz? The Last of Us'ta olduğu gibi gelir. R D R'de olduğu gibi gelir. Çünkü oyunda temel mantık bir oynanış sunmaktır. Sen oynanışın üstüne bir şey eklemezsen ya da bu eklediğin şey çok az bir şeyse ben buna yeni bir oyun diyemem. Affedersiniz ama demek istemem. Bunun en bariz örneği Ubisoft oluyor. Far Cry'ları sürekli çıkartıyorlar. Hani şey diyoruz ya, bu oyun bundan öncekinin aynısı, iki üç bir şey eklediler. Peki bakın, kendinize dürüst olun ve şu soruyu sorun. Batman oyunları iyi mi? Evet, Batman oyunları çok iyi. Peki Batman Arkham City ile Batman Arkham Knight arasındaki fark ne? Batmobile bu kadar. E peki Batmobile'i kullanması zevkli mi? İlk iki saat zevkli olsa da üçüncü saatte bayıyorsun. Hatta Batmobile'i kullanmak bir yerden sonra işkence oluyor. Çünkü yani Gotham'ın sokaklarında gezerken artık sağdan soldan gelen suçlu tanklarla mücadele etmek istemiyorsun. Artık eski oyunlarda olduğu gibi kancayla seyahate başlıyorsun. Yani o yüzden Batman Arkham City ile Batman Arkham Knight arasındaki en belirgin, en bariz fark olan Batmobile sıkıcı olunca bu iki oyun arasında hikaye dışında bir fark olmuyor. Ya bak, gerçekten çok sıkıldım. Batman Arkham Asylum'u oynadım. Seriye giriş oyunuydu. Genel olarak güzeldi, hoşuma gitti. Birazcık eskiydi ama ve lakin dövüş sistemi yine kendini oynattırdı. Batman Arkham Origin'e geçtim. Onda da bir sıkıntı yoktu çünkü daha Batman'e doymamıştım. Ama Batman Arkham Origin bittiği zaman artık Batman'e doymuştum. Yani doyduğumu hissediyordum. O yüzden altı yedi aylık bir ara verdim. Sonra Batman Arkham City'ye giriştim. Dövüş mekanikleri beni tatmin etmedi. Bunun en temel sebebi zaten bundan önce iki tane Batman oyunu oynamam. Ondaki o mekaniklerin neredeyse birebir aynısı olması. Ama hikayeden dolayı yine de Batman Arkham City'yi bir şekilde oynadım. Oynayabildim. Ama Batman Arkham Knight bana ne hikaye olarak güzel bir şey sunuyor, ne de oynanış olarak çok, yani diğer oyunlardan farklı bir şey sunuyor. O yüzden oynayamadım. Oyun yani oynanmadı. Kaçıncı saatteyim? Beşinci saatte mi neyim? Ya iki buçuk saat falan Batmobile'den dolayı zevk aldım. Artık Batmobile'de çok sıkıcı ve çok işkenceye döndüğü zaman daha oyunda yani oynayacak bir şey bulamadım. Bir serinin devam oyunu gelecekse, dediğim gibi bu ne bir dizi ne bir film. Yani sadece hikayeyi değiştirmek, hikayeyi yeni bir şey eklemek olmuyor. Sen burada bir kamera açısını değiştireceksin. Sen burada yeni oynanış dinamikleri getireceksin. Gerekirse oyunu sanki bundan önce hiç yapılmamış da hani yeniden ele alıp yeniden nasıl yapabiliriz diye düşüneceksin. Örnek vermek gerekirse Red Dead Redemption bir. Abi R D R bir ile R D R iki arasındaki fark çok büyük ya. Ya bu serinin devam oyunudur. Ya da The Last of Us bir ile The Last of Us iki arasındaki Arasındaki fark. Ya da hani tamam, onlar çok uçuk ve çok üst düzey örnekler oldu. Uncharted bir ile Uncharted iki arasındaki fark gibi. Ama dediğim gibi Asylum'dan City'ye geçerken çok güzel ama City'den Knight'a geçerken çok kötü. Kısacası bu oyun beni gerçekten baydı ve sıktı. Ha belki bir, bir buçuk yıl sonra tekrar oturursam, yani o Batman'in dövüş dinamiklerini özlersem belki oynayabilirim. Ama maalesef çok sıkıldım ve devamını getiremeyeceğim.